Herkes olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar yeni bir videomuzda daha karşınızdayız. Süleyman kardeşim bugün neredeyiz kardeşim?
Bugün bir çekici alacağız.
Aynen arkadaşlar bugün bir çekici oto kurtaracağız. Süleyman kardeşim aracımın markasına kardeşim.
B M C Megastar.
B M C'nin Megastar marka çift teker altı vites bir aracını alacağız. iki sekiz motor. Süleyman kardeşim bugün kaç lira alacağımızı biliyor musun bu arabayı?
Yok.
Ben biliyorum. Bu arabayı tam tamına arkadaşlar bugün iki yüz bin T L'ye alacağız. Ve arkadaşlar bu aldığımız araç ile hemen bir iş yapacağız. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Aracımızla bir iş yapacağız. Ondan sonra Süleyman kardeşim ne yapacağız kardeşim? Ondan sonra bir şöyle sürüş testi yapacağız işte. Ne bileyim çekicimizi bahsedeceğiz size, tanıtacağız. Allah'ın izniyle güzel bir çekici olacak. Çekicimize bir şoför atayacağız. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar bugün kendi kullandığımız, kendi aracımız hayırlı olsun diyeceğiz. Artık bundan sonra kendi işimizi bu çekici kullanacağız aracımız. Doğru mu kardeşim? O zaman Süleyman kardeşim daha fazla tutmaya gerek var mı kardeşim?
Yok.
Arkadaşlar bugün bu videoya özel iki yüz bin T L'ye özel sizlerin tam tamına yirmi bin like bekliyoruz. Kaç like bekliyoruz kardeşim?
yirmi bin.
yirmi bin like bekliyoruz. Kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın diyoruz. Kardeşim ne yapıyoruz?
Videoya geçiyoruz.
Hadi geçelim kardeşim. Arkadaşlar çok heyecanlandığınızı biliyorum. Sonuçta iki yüz bin like bir araba. Biz de heyecanlıyız. Süleyman kardeşim sen heyecanlı mısın kardeşim? Süleyman çok heyecanlıyız. Ezbini şeyden arayacağım. Süleyman arayacağım diyoruz. üç, iki, bir diyoruz. Ta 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 diyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bmc megastar aracımızı şöyle bir size sağ solunu gösterdik. Şimdi Süleyman kardeşim gel istersen aracımızdan bahsedelim. Aracımız kaç model kardeşim?
iki bin sekiz.
iki bin sekiz model. Kaç vites?
altı vites.
Kaç motor?
iki sekiz turbo.
iki sekiz turbolu altı vites bmc megastar aracımız. Arkadaşlar aracımız gördüğünüz kasamız bu şekilde. Kasamızın uzunluğu tahminimce beş on falan var mı? beş on falan var mı Süleyman kardeşim? Vallahi biz de bilmiyoruz ama beş on beş yirmi var herhalde. E, sabit kasa biraz çift teker bak kardeşim. Tekerle çift, çift teker. Jantımızın kapaklarına kadar güzel bir araç. E, aracımızın muayenesi komple yeni yapılmış arkadaşlar. Tepe lambalı. Normal e, çekici kutusu şey. İçini göstereyim. İçi de güzel şöyle. Koltuklarına kılıf var. Şu kılıfı biraz daha düzeltelim bir saniye arkadaşlar. Heh. Bak şu an vitesi çeker misin kardeşim? Vitesi yakın çekelim kardeşim. Tam tamına altı vites arkadaşlar gördüğünüz aracımız. İçinde teybi var. Hoparlörleri falan var. E, aracı aldık. Orada Müslüm Gürses'in gördüğünüz gibi. Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi diyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aracımız bu şekilde. Şurada bir adet kırık aynası var. O eski yerde kırık aynası. Düşmüş, kırılmış. E, gördüğünüz arkadaşlar aracımız bu şekilde bu taraftan. Şöyle bir önüne geldiğimiz zaman aracın kasasında boya yok. Şurada hafiften bir çürüme başlamış. Tamponda da ufak bir boya atıkları var. Tampon sanırım değişmiş olabilir. Veyahut da orijinal olabilir. Farlar mesela gördüğünüz bu şekilde arkadaşlar. Kupa olarak çok düzgün bir araç. Lastikleri de idare eder. Önler tek teker, arkalar çift teker. Gördüğünüz arkadaşlar. Aracımız bu şekilde. Ön camda ufak bir çatlak var. Ama aracımız kasa düzgün. Süleyman kardeşim sence bu araba her türlü araba çeker mi?
Çünkü niye arkadaşlar? Çift teker, çift teker sağlam olur. Genelde B M C'lerin şaseleri de sağlamdır. Ondan dolayı bu arabanın her şase, her araba çekebileceğini düşünüyoruz. O zaman arkadaşlar gelin Allah'ın izniyle bir Süleyman kardeşim kapatı mı açtın kardeşim? Gel. Aç kardeşim kapatı. Bir marşa basar mısın kardeşim arabayı boşalım. Bak gördün arkadaşlar motorumuz çıkıyor. Süleyman kardeşim bir marşa basar mısın? Bak motor acayip bir motor açsın arkadaşlar. Aracımızın. Kayışı marşı da burada. Bir marşa bas canım. Bakalım. Aldın mı boşa? Bas kardeşim. Evet, üç, iki, bir. Bas. Burada falan fazla üfleme yok. Gördüğünüz arkadaşlar motorumuz zırıl zırıl tek marş. Akümüz güzel. doksanlık akü var arkadaşlar. Ön takımı sistemimiz güzel. Abi değişmiyor. Orijinal. Ona da orijinal. Araça değişiyor. Kasa çok orijinal bir araç. Şöyle kaputumuzu kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi aracımızı bir süreceğim bakalım şöyle hafiften. Siz dıştan göreceksiniz. Birazdan iç çekimini alacağız tabii ki. Şöyle. Aracımız gidişatı falan cidden çok güzel. Bak şöyle bir daha şöyle gideyim kardeşim. Kardeşim attı o zaman hemen şu aracımızla bir iç çekim alalım, sonra da araç kurtarmaya gidelim Allah'ın izniyle. Haydi kardeşim gel. Arkadaşlar şu anda aracımıza yola çıktık. Araç cidden çok rahat. Köpek mi havladı lan az önce? Arkamızda köpek varmış lan, ben görmedim. Gördüğünüz gibi hidrolik direksiyon bir aracımız var. Ön cam otomatik. Vites konsolu bu şekilde. Teybimiz var. Teybimiz çalışıyor mu kardeşim?
Çalışıyor.
Teybimizi açar mısın kardeşim abi şöyle? Tabi uzun yola giderken teypsiz olmaz. Bluetooth bağlarsa açarsın. Bir de şu çakmakla kardeş şarjı koyacaksın. Dur oğlum çok ses açtı. Sesi kıs.
Çekmiyor anteni herhalde. Anteni söktüm.
Sesi kıs sesi.
Kapattı neyse kardeşim, fazla sessiz uğraşmasın. Şu anda gidiyorsun kardeşim. Şu an ilk başta nereye gidiyorum kardeşim? Arabamızın yakıtı az. Ne yapalım kardeşim?
Bir mazot alalım. Yakıt alalım.
Arabamıza gidelim bir mazot alalım. Sonra da yolda kalan bir Mazda var.
Evet.
Mazda minibüs. Gidelim onu çekelim. Doğru mu kardeşim?
Lastiği patlamış.
Lastikleri inmiş. Onu lastikçiye bırakacağız. Sonra geri götüreceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz arkadaşlar yol dedi Allah'ın izniyle bakalım. Yolcu nereye gideceğiz? Arkadaşlar az önce yolda kalmış birini bulduk. Ücretsiz olarak çekmeye talep edeceğiz. Bakalım gelirse. Kanki! Ben de yakıt mı bitti? Ne oldu? Dur şimdi bakalım, eğer çekici lazımsa soracağız. Eğer lazımsa çekeceğiz bakalım Allah'ım. Arkadaşlar adamın arabasının yakıtı bitmemiş. O şey babası gelmiş. Babasını bekliyormuş. Bakalım eğer çalıştıramazlarsa arayacak, numaramı verdim. İş bağladıydık ama ücretsiz yani işte. Elbette yolda kalmış birini de buluruz bize mi kardeşim? Şöyle gidelim. Hadi gidelim bakalım. Gördüğünüz gibi aracımıza yakıt alıyoruz. Tam tamına beş yüz olarak yakıt. Babamızın yeri biraz farklıymış şurada. Gördüğünüz gibi. beş yüz yakıt buradan alıyoruz. Öyle. Arkadaşlar kurtarıcının yeni şoförü de burada kardeşim. Ne oldu? İlk günden uyumaya mı başladın? Kurtarıcı şoför, şoförlük yapacağım kardeşim. Seni biraz daha arkadaşım.
Evet.
İsim neydi kardeşim?
Anıl.
Anıl Turan. Yani Baykuş Turan mı kardeşim? Birazdan kurtarıcımda şoförlük artık kurtarıcımda yeni şoför sensin kardeşim. Hayırlı olsun yeni işin.
Sağ ol usta.
Günlük beş lira maaş.
Tamam.
Tamam kardeşim. Savaş sen atma kardeşim.
Evet.
Evet gördüğünüz şu anda yedin yedin bitiremedin. Ömrümüzü yedin ya. Yedin yedin ömrümüzü yedin. Benim içeri çektiğimizde girmiyor değil mi kardeşim? Hadi kardeşim. Çok güzel. Arkadaşlar şu anda yakıtımızı aldık. Ne yapmayı diyorsun kardeşim?
Araba yüklemeye gidiyoruz.
Aynen Mazda'ya iki bin iki yüz marka aracımızı yüklemeye gidiyoruz Allah'ın izniyle. Oruç oruç uğraşıyoruz. Çünkü ekmek teknesi kardeşim, doğru mu? Ekmek parası babacığım, ekmek parası. Şimdi aracımızı Allah'ın izniyle çekicimizi yükleyip götüreceğiz bakalım Allah'ın izniyle. Ve şu anda gördüğünüz arkadaşlar aracımızın yanına geldik. Ve arkasında maalesef ki araç var. O zaman geri geri mi yüklüyorsun arkadaşlar?
Yo, halatla çektiririz şu ortaya doğru.
Aynen.
Zaten şura kapalı yol.
Zaten yukarı kapatmışlar. Tam kapatmamışlar. Yine çektirelim. O zaman şöyle geri geri geri. Bir var mı kardeşim? Aracımızı tam çekecektik. Acemimiz bir kaynaklı zaman sonuna kadar açtı. Hafiften acemiyiz tabii arkadaşlar. Ondan sonra kardeşim ne oldu? Halat çıktı mı kardeşim yerinden? Halat yerinden çıktı senin sonuna kadar açtım orayı. Neyse öğrenmiş olduk. Şimdi düşünsene uzun yola gidiyorum, halat çıkıyor, yanında malzeme yok. Kalırsın orada araba çekemiyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çeker atımızda bir sıkıntı olmuştu. Yaptığımız halde geri olmadı. Sonra şu an ne yapıyoruz kardeşim?
Şu anda şuralara demir kaynatacağım.
Arkadaşlar orada demir kaynatıyoruz. Evet. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi oradan demir kaynatıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda konet aracımızı yükleyeceğiz. Süleyman kardeşim gel kardeşim yavaş yavaş. Gel yavaş yavaş gel. Gel. Şu an arkadaşlar aracımızı çıkartıyoruz. Gel kardeşim. Abi direksiyon o tarafa bakıyor bak. Bu tarafa bak. Şu tarafa yap. Gel. Gel böyle böyle gel. Heh, yavaş. Tamam yavaş dur. Az daha devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Ve halat alacağım abi. Tamam dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an açık konetimizi yükledik. Ford Konet aracımızı. Ford Konet aracımızı yükledik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çekicimize yükledik aracımızı. Sonra kardeşim nasıl bir duygu kardeşim araçta olmak? E, kardeşim araç yavaş yavaş inebilir misin aşağıya? Fren yaparak in yavaş yavaş. Şu an arkadaşlar şoförümüz de bindi. Dur kardeşim frene bas kardeşim hafiften yavaş. Kardeşim gel yavaş yavaş şöyle. Dur ben frene yavaş. Evet yeni şoförümüz burada. Anıl kardeşim nasıl bir duygu kardeşim araç sürmek?
Çok iyi kardeşim benim.
Zevkli bir duygu değil mi kardeşim?
Abi.
Şöyle yavaş yavaş <laughs> yürüyor. Gördün arkadaşlar yeni şoförümüz hayırlı olsun çekici. Kardeşim günlük maaşım beş lira. Yavaş yavaş kardeşim arabayı düşürme. Şuradan kanka düz git düz. Arkadaşlar şu an ana kardeşim nereye gidiyor kardeşim?
Sanayiye doğru gidiyoruz usta.
Sanayiye doğru değil de yani şerit yıkadık çünkü halatımız tam çalışmıyor. Sağlık halat değil. Tamam şuradan sola dönüyor ama geniş al bayağı. Yavaşla frene bas kardeşim hafiften sol. Yavaş dön kanka çünkü arkada araba çok bağlı değil. Yatmaya meyilli bir araç. Gir kanka gir, sıkıntı yok. Evet. Şu an ana kardeşim şoförlüğü devam. Evet yeni çekicimizin yeni şoförü. Şoför aradık. Anıl'a bir iş oldu değil mi kardeşim bu?
Evet.
Yeni mesleği. Ana kardeşim. Hadi bakalım devam. Evet şoförümüz şu ana geldi. Kardeşim arabayı olduğu yere Sivas Pro'ya soralım. Heh. Kardeşim sakin ol. Sağa sallama arabayı. Yavaş. Evet şoför şoför yavaş çekti. Tamam kardeşim. Ne bilir? Öne atalım kardeşim. Şimdi gördüm arkadaşlar. Aracımız da burada. Aracımız güzel. Tamam kardeşim böyle böyle kardeşim. Evet eski öğretmenimiz kardeşim. Açtım kardeşim oraları ben. Şuradan ayarla vur kardeşim dışarıdan. Ayarla hocam ayarla. Tekme atıyorum. Heh. Aynen kardeşim. Şu anda çekicimiz işliyor gördüğünüz gibi.
Yürü.
Evet. Evet hanım kardeşim, ne yaptın kardeşim?
Sağ ol kardeşim, sen ne yaptın?
Allah kolaylık versin. Şu anda neye çekiyorsun? Altı mı sokuyorsun?
Evet.
Kardeşim halat boşta. Şu an araç sende, yavaş ol, sakin ol. Arabayı çalıştır kardeşim. Vitesi boşa al.
Arabayı çalıştır, vitesi boşal baba.
Yavaş yavaş gel ama direksiyon hafif, çok hafif sol yap direksiyonu. Aynen kardeşim, çok yaptın biraz. Yavaş yavaş gel.
Yavaş gel.
Direksiyon şimdi sağ yap çok hafif. Tamam gel kardeşim böyle.
Gel öyle gel.
Gel kardeşim yavaş yavaş. Gel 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 kardeşim. Yavaş yavaş gel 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 gel. Aynen kardeşim gel. Orayı kurtarıyor mu kardeşim?
Gel gel.
Yavaş kardeşim gel. Gel kardeşim gel. Evet gördüğünüz gibi bir kurtarıcı operasyonunda başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Nasıl oldu kardeşim? Şimdi ne almak kaldı? İşi bitirdik. Bir şey almamız lazım. Ne almamız lazım oğlum?
Ne baba?
İşimizi bitirdiğimize göre bir şey almamız lazım müşteriden.
Tabii.
Ne alacağız?
Paramızı alacağız.
Paramızı alacağız. Vermezse
Vermezse hakkını veririz.
parayı ver kardeşim. Oğlum nereye gidiyorsun lan sen? <laughs> Kaçtı gördün. Gördün müşterisi kaçtı. Müşterimiz kaçtı gördüğünüz gibi. Neyse al kardeşim. Parayı vermedi, hakkını aldım kardeşim. Alamadı ama onu biz onu buluruz. Biz onu elbet buluruz değil mi kardeşim?
Tabii.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz müşterimiz geldi. Kardeşim neden kaçtı az önce?
İşlerim var.
İş yeri varmış. Farklı bir şekilde ödeme yaptı değil mi kardeşim?
Paramızı vermedi.
Şöyle bir kardeşim arabanın şapkası koy kardeşim. En son fotoğrafını çekelim. Heh. Tamam kardeşim öyle iyi öyle iyi. Evet arkadaşlar yıkamaya giderken aracımızı yıkayacaktık. Babam geldi. Baba çekicimiz nasıl?
Çok güzel, çok.
Güzel değil mi?
Kamyon bile yükle götürür hadi.
Yükler değil mi? Çekici altında ufak bir sıkıntı oldu ama konnektörü indi, konnektörü oraya koyduk arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Onu hallederiz ya, yenisini bağlar.
Biz gidiyoruz ama baba.
He?
Biz gidiyoruz.
Tamam hadi güle.
Hadi işte. Arkadaşlar şu anda geçiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda fırçalamışsınız. Aracımızı temizlesin. Komple fırçala kardeşim. Evet. Kasayı fırçalamaya gerek yok. Kasayı güzel yıkıyoruz. Şöyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı yıkadık. Ve şu anda tertemiz oldu. Parlıyor resmen. Sağa sola her yer tertemiz oldu aracımızın. Kasasını bile yıkadık. Şimdi kasası kuruyor da ok gibi çıkacağına eminim. Kasasına pütür atarsak da zaten önceden pütür gibi bir şey varmış. Boya mı varmış orada, pütür mü? Kasasını şöyle bir pütürlersek de on numara olacağını düşünüyorum. Allah'ın izniyle. Şu anda gördüğünüz arkadaşlar aracımız bu şekilde tertemiz oldu. Kurtarıcımız. Kurtarıcı dediğim zaten böyle olur. Çift teker. Hafiften sular akıyor. İşte bakalım arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız da burada. Tertemiz kurtarıcı isteyenlere. Evet. Müşteriye layık kurtarıcı arkadaşlar. Hayır, sen tamam. Arkadaşlar gördüğünüz kurtarıcımızı evimizin önüne getirdik ve yerine koyduk. Hayırlı olsun alemize tekrardan. Gördüğünüz kurtarıcımız yeri burada. Paletimiz de orada. Sen böyle kardeşim kardeşim. Onun belli bir Ahmet kardeşim orada. Şu an arkadaşlar kurtarıcımızı yerine koyduk. Yeni kurtarıcımız hayırlı olsun, artık burada duracak. İş geldim buradan çıktığını görüyoruz. Gerçekten hayırlı olsun dedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuzun sonuna geliyoruz. Çekicimizi fark ettik arkadaşlar. Sonra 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 kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Süleyman görüşürüz. Ben de diyorum ki arkadaşlar videomuzu be beğenirseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı diyoruz. Sonra arkadaşlar ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyorum.
Videomuzu arkadaşlar burada bitiriyor.